Türk mitolojisindeki üç doğaüstü vardı. 1. Bebek hırsızı Alkarısı. Halk arasında albastı. Alkarısı, ambulus Al olarak da bilinir. İnanışa göre hamile kadınlar ve yeni doğmuş çocukların ciğerleriyle beslenir. Evlerin köşelerinde veya ahırlarda yaşadığına inanılan Alkarısı çocukların ve hamile kadınların korkulu rüyası olmuştur. Aynı zamanda al karısının aslında Lilith olduğu söylenir. Lilith'in Adem'in ilk karısı olduğuna ve onunla aynı anda yaratıldığı için Adem'e tabi olmayı reddettiğine ve bu yüzden lanetlendiğine inanılır. 2. Gülmekten öldüren Arçura Ormanlarda yaşayan şeytani bir varlıktır. Uzun saçlı, kara görünümlü, tüm vücudu kıllarla kaplıdır. İkisi önde ikisi arkada dört gözü bulunur. Saçları yere değecek kadar uzundur. Şekil değiştirerek yakışıklı bir genç, güzel bir kadın. Kuş veya keçi olabilir. İnsanları gıdıklamak suretiyle gülmekten çatlatarak öldürdüğü söylenir. Tokar şaklatması gibi konuşarak avlarını çeker. Aman deyin bu zese dönüp bakmayın. 3. azdıran yolcunu Azmıç Hıssız yollarda tek başına giden insanları, onun tanıdığı birinin sesiyle çağırır. Azmıç o insanların sevdiği kişinin şekline bürünebilir. Böylece yolcu azıtarak Azmıç'ın peşine düşer. Azmıç da onu bir uçurum kenarına getirip aşağı atar.